Bugün Alparslan Büyük Selçuklu oyunuyla beraberiz kardeş. Kanala abone olmayı unutma ha babuş. Alparslan Büyük Selçuklu, Selanik, Selanik, Malanik neyse. R şehrini keşfet. Keşfedelim kardeş, sıkıntı yok. O kim lan? Nasıl da gidiyor? Sağlık bana oğlu. La kardeş ne güzel yiyorsun he. Gidişine kızlar hayran olsun senin. <laughs> Tuhan hoş geldin. Tuhan hoş geldin. Merhaba. Merhaba, merhaba kardeş. Ne haber lo? Sence selam beyim. Aleykümselam kardeşim. Aleykümselam. Ne o nasıl gidiyor? Gidişe bak la. Aynı benim e, uyurken aya. Aynı benim uykum e, geldiği zaman git, e, gidiş şeklim yatağa. Merhaba neyse. Bu espri modu. Oğlum ne kadar çok adam varmış lan. Oo, bak aman kadınım bak dikkatli ol, bu sürekli var sen çeşiye. <laughs> Neyse. Tahi bir oğlum ben niye böyle fazla çok espri yaptı, bazı espriyle çok sıkıyorum. Hoş geldin Ahmet, hoş bulduk Jay. Bu tarafta bu tarafta var ya, bak şurada var. Aslında mantıksız hareket yaptık neyse. Ya adam içmez bir daha böyle anlıyoruz. Bu taraftan gidiyoruz, o tarafta herkese selamlaşırız sonra ee, Dave yahu. Evet, sonra biter. Oo, selam, selam aleyküm. Melik, şeyhimize hoş geldin, hoş bulduk Jay, hoş bulduk. Oo, aslana bak nasıl gidiyor. Sana hayale kaşına göze kış bana. Aslan nasıl gidiyor senin baya şeyini beton etme ya. Beyim nasılsın? İyiyim ya Turgut, nasıl olayım? Allah'ıma şükür olsun. Taş gibiyim, taş taş. Gördüğün gibi çok fiziksel bir anlamda zekiyim yani. Seni de çiçeğim. Sakın ya, ya, yanlış bir hata yapma yoksa seni öperim yani. Neyse. Oha ya. Konu şeyimize hoş geldin. Hoş bulduk Jay. Davut o selam beyim. Aleykümselam kardeşim. Aleykümselam. Ne haber lo? Kıtay beyim nasılsın? Taş gibiyim kardeş, gördüğün gibi beton gibiyim. Ee, esenlikle beyim Mengu. Mengubet olsa Mengubet değil mi lan o? <laughs> Ne çok soğuk bir espri yaptık. Kardeş ne haber? Ha, nasıl gidiyorsun? Gidişin sen senin o gidişe kızlar kurban olsun lan. Adam öyle bir gidiyor ki yani düşmana korku salıyor ha kardeş. Şu an gidelim oradan doğru ilk motor duydayız. O tarafta iki tane mi var? Aynen o tarafta iki tane var. Bir tane şurada. Oğlum adam duvar yiyor lan. Millet kaya kızı yiyor, bu duvar, duvar yiyor bu ama.
Ya oğlum bu kadar fantezin de bu fantezi fantezisini de bu kadar belli etme ya. Dua yemek nedir lan? Nedir oğlum? Esenlikle beyim, esenlikle, esenlikle. Tamam ya, bir kere de on kere diyor yahu, esenlikle esenlikle esenlikle. Sen ne diyorsun? Hadi fazla bak bağırma bak, bir yere yatacak ha. Ben bir yerde adam mı unuttum? Ha unutmuşum, bu tarafa bu tarafa bu tarafa bir yere. Adam duvar içe mi girdi amına koyayım? Sokağa çıkış herhalde aynen. Fuki. Fuki git yahu. Selam Kıtay diyor. Aleykümselam kardeş. Aleykümselam. Nasıl gidiyor he? Gidişine ayağına kaşına gidiyor hani uhu neyse. Fazla bir selam bir tane kaldı ellam. Selam edecek kişi. Üf, ben bunu Turgut ya Turgut o tamam tamam tamam. Şuraya gidelim bir. Koş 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 koş. Ya oğlum dur le. Esenlikle mi esenlikle aslan. Şeyimiz hoş ki hoş bulduk ciğer. İnşallah bitmiştir yahu. Diğer yer deli mi oldu ya? Karakter koşa koşa resmen yani götünden ter aktı. Ne yapayım diyelim. Oho vay ben var yine reklam yine reklam. Git lan. Wink wink guys. Diyor. Ey sayında Sultan Turgut Tuğrul ile konuş. Tamam ciğer sıkıntı yok. Konuşuruz. <laughs> Nasıl gülüyor öyle de gülmem oğlu lan. Gidelim bakalım Rey sarayına. Oğlum saray ne kadar lüks lan. Ha. Recep Tayyip Erdoğan ki olmalı. Recep neyse neyse. Onu, onu karıştırmayalım. Onu karıştırmayalım. Nane yemeyelim. Nane limonu yanamasın. Tuğrul Bey'im nasılsın? Ha Sultan Tuğrul ne bey amına koyayım. Sultan nasılsın? Hoş geldin Çağrı Bey oğlu Alparslan. Hoş bulduk Sultanım. Sana verdiğim görevi başarıyla yerine getirdin. Sınırlarımızdaki Türkmenlere karşı artık saldırı yapmaya çekineceklerdir. Eyvallah kardeş. Sağ ol. Sağ olasın sultanım. Halkımız için her şey yaparız. Aferin aferin Alparslan. Adına yakışan şekilde aslan gibi soylu bir savaşçısın. Bu Türk İmparatorluğu'nun hakanı olarak halkıma en iyi hizmeti vermeyi amaçladım. Biliyorum Tuğrul Bey. Bumin gibi İltiyaç gibi Kapakan gibi Kaltan Kanlar gibi büyük bir devlet kurdum. Bilge Kağan'ın yolundan gideceğiz. Ama artık yaşlı, yaşlandım ve vasiyetim ilan etme zamanım geldi. E, İnşallah bana vasiyet Bey. Çağrı Bey oğlu Süleyman Büyük Selçuk Devleti'nin tahtına geçmesini ve seni, senin de onun silahı almanı, silahı olmanı ve Siz yaşadığınız sürece buyruklarınız benim tarafımdan yerine getirecekti. Süleyman'a sultan yapmak istiyor ama yanlış yaptın ya be ya. Neyse. Sizinle bizimle sizinle sadece sultanım olarak değil, kanım kanımdan öz amcam olarak konuşacağım. Kardeşim Süleyman bu büyük. Siz bu dünyadan göçten sonra bu devletin varlığının itip gitmesine her daim engel olacağını bile, bilesiniz. Gözüm arkada kalmayacak Alparslan. İsyancı Kutalmış Bey komutanlar bazı kalelerimizi zapt ettiler. Senden o kaleleri giymek istiyorum. Emriniz olur sultanım. Tek sen iste sultanım. Tek sen iste. Tek sen iste. Onu ben ciğer sökerim. Evet arkadaşlar. E, bu bölümde gördüğünüz gibi Rey şehrini gezdik. İnsanlar ile tanıştık. Ve Sultan Al, Al, e, Tuğrul Bey ile konuştuk. Sultan Sultan Tuğrul Bey vasiyetini Süleyman'a verdi. Yani vasiyeti Süleyman, yani, yani ne demek isterim? Yani sultanlığı e, e, Selçuklu tahtını Süleyman Bey'e verdi. Yani o verdikten sonra Süleyman Bey geçmiş. Biz bu oyunda Süleyman Bey'i tahttan indireceğiz. Gerçek hayatta olduğu gibi. Beni e, abone olursanız, bana abone olursanız çok iyi olur. Benim videolarımı izleyip vakti zamanı gelince ben beni sürekli destekleyen insanlara çok teşekkür ederim. Nasıl söyleyebilirim yani? Her video attığımda doğru ekran videoya girip videolar atan insanlar yani benim için değerlidir. Çünkü onlar sayesinde ben yükselebilirim, bir yere gelebilirim. Bakın arkadaşlar, benim bu zamana kadar e, destekçim hiç kimse olmadı. Sadece birisi oldu. O da bizim aslında ben o, o takip sonra bıraktı ve ben, ben istedim bırakmasını. Yani çünkü ben e, tek başıma kimseden, yani hiçbir arkadaşımdan destek almadan büyümek istedim. Büyümek de yani e, daha çok istiyorum. Neden? Çünkü kimseden destek almadan büyümek benim için çok mutluluk verici olur. Çünkü yani çok güzel bir yere geldim mesela, abonem on bin olunca, yüz bin olunca dedim, dedim kimsenin destek almadan benim benim e, abonelerim, beni izleyen insanlar bana abone oldu dedim ya, arkadaşlarım, akrabalarım, nenem, denem bana destek olmadı. Ben kimseye destek olmasın diye ben bu yola girdim. E, o yola girdim de beni takip eden, abone olan benim kıymetli e, yol arkadaşlarım, yani video beğenen kişiler, videoyu görüp de abone olan kişiler bana destek verdi. Kendi kendim gururlanırım. Ben ve bu yüzden ve e, bu amaçla sizden destek istiyorum. Benim videoma like atıp Çok güzel bir şekilde videolarıma vakti zamanı gelince destek verirseniz ben mutlu olurum. Abone ol- olan insanlar iyi ki varsınız. Ha ister abone ol ister olma, sana karşı bir şey. Abone olup da bana destek veren insanlar iyi ki varsınız. Şu an size söylüyorum yani şu Allah'ın izniyle e, dört ay beş ayda dört ayda e, yüz elli aboneye ulaştık. E, yüz elli abone geçtiğimizden eminim. Eminim çünkü yedi gün içerisinde bıraktım, yedi günde altmış abone geldi. Allah'ın izniyle daha çok güzel yerlere ulaşacağım. Ve sizin desteğinizle, sizin desteğiniz benim için çok önemlidir. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.